İnsaniyet namına Filistin'deki zulme karşı seslerinizi yükseltmek için buraya toplandınız.
Çocuklar ve görevli kardeşlerimiz, yürüyüşümüzün korteji sadece sol taraf.
Çocuklar ölürken sessiz kalınmaz.
Vicdan sahipleri gerçeği görüyor. Dünya görüyor. Yaralı Filistin'in umutla bekleyen çocuğu.
Aziz Ankaralılar, şu anda Vakfı Kültür'ün oradayız. Az da olsa bir yığılma var.
Tekbir! Tekbir!
Katil İsrail Filistin'den defol! Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Şu anda halen Kurtuluş Parkı'nın oradan bölgeye doğru yürüyorlar. Kardeşler, bu kalabalığı, bu coşkuyu sosyal medyadan da dünyaya duyurmanızı talep ediyorum.
Ve Filistin bayraklarımızı hep birlikte havaya kaldırıp yaşasın küresel intifada! Filistin halkı yalnız değildir. Terörist İsrail! Terörist Amerika! Bir çalışma başlattı arkadaşlar. Bu çalışmaya da katkı sağlayarak Kudüs'ün özgürlüğü için bu adımlarınızı ayrıca sosyal medyayla da dünyaya duyurabilirsiniz inşallah.
Medeniyetlerin beşiği Anadolu'dan bütün farklılıklarını, mensubiyetlerini, ünvanlarını bir tarafa bırakarak vicdan ortak paydasında yaşanan vahşete karşı isyanını ifade etmek için bir araya gelen değerli Filistin dostları, bugün toprakları gasp, halkı yok edilmeye çalışılan Filistin'de yaşanan acımasız soykırıma tepkimizi göstermek üzere yapılan insanlık yoklamasında ben de varım demek için buradayız. Soykırımcı İsrail'in kanlı tarihine yeni bir sayfa olarak eklenen soykırım suçunu en vahşi şekilde işlemektedir. Filistin'de 365 gündür hastaneler, okullar, camiler, kiliseler, evler, pazar yerleri, su depoları, fırınlar, aşevleri ve mülteci kampları bombalanmaktadır.
Zeynel abi.
Bebekler, çocuklar, kadınlar, yaşlılar, sağlıkçılar, yardım görevlileri ve gazeteciler katlediliyor.
Gazze'de 365 günde 42 bin kişi terörist İsrail tarafından vahşice katledildi.
Müslümanlar birleşin! Gazze'de katliam var!
Bir avuç sapkının tüm insanlığı sömürdüğü, dünyayı 3. Dünya Savaşı'na sürüklediği gerçeği görün.
Uyan! Uyan! Diren! İsyan et!
Ediyoruz. Yaşasın nehirden denize özgür Filistin. Kahrolsun ırkçı, terörist, Siyonist, İsrail ve işbirlikçileri.
Nehirden denize özgür Filistin! Terörist İsrail! Terörist Amerika!
Yalnız sana sığınıyor, yalnız senden yardım diliyoruz. Zalimlere karşı mazlum Gazzeli kardeşlerimize ve yüreği onlarla birlikte çarpan, onlarla birlikte inleyen şu Müslüman ümmete ve vicdan sahibi bütün insanlara imdad eyle. Vatanlarını savunmak adına izzetli direnişi ve cihadı yürüten kahraman Gazzeli mücahitleri ve onlara açıkça ve gizlice yardım edenleri sahipsiz bırakma Allah'ım. Bedir ve Uhud'da gönderdiğin gibi onlara da katından koruyucular ve yardımlar gönder.
Ey hayrul makirin! Siyonist zalimlerin, onların hamisi olan emperyalistlerin ve onlara açıkça, gizlice yardım eden ve destek veren tüm kurum ve kuruluşların inananlar ve insanlar için hazırladıkları tüm tuzakları boşa çıkar. Tüm dünyayı savaş alanına çevirmek ve insanlığa meydan okuyan zorbalara fırsat verme ya Rabbi. Onlar acıklı azabı görmeden iman etmezler buyuruyorsun. O halde acıklı azabınla onların kalplerine korku sal Allah'ım. Gazze ve Filistin için ortaya koyduğumuz duruşumuzla mazlumların yanında olduğumuzu beyan ediyoruz. Şahit ol ya Rab. Yüceler yücesi olan Rabbimiz, bu şehadetten sonra bilerek veya bilmeyerek bir fiilimizle, bir duruşumuzla, bir sözümüzle veya bir alışverişimizle zalimlere destek verenlerden kılma bizleri Allah'ım. Yolun yolumuz.
Ülkemde Siyonist istemiyoruz.